Güvenli burası gel. Hadi. Sahibi gelirse gelemez Türk evi. Marif Kanlı halde. Terk edilmiş. Radyo bak. Ne radyosu? Dediğimi yap canım hadi. Tamam. Çiçeğim şey, korktun mu sen? Korkma iyi misin? Hadi gel uyu bakalım biraz sen. Gel. Hadi gel uzağa. Hadi bakalım. Babasının çiçeği. Sen burada uyumaya devam et. Biz senin kardeşini götürmek için annenle biraz konuşacağız, tamam mı? Uzağa gitmeyin ama. Dikkatimizizi dinle. Hemen şuradayız. Tamam mı? Çiçeği? Kemal. Radyoyu buldum. Ne yapacağız? Çok özledim. Canım. Ben de seni. Seni seviyorum. Beni hayatta bu tuttu. Bir şey yaptı mı ben... sana? Size. Hırsıya devam. korkunçtur Kemal. Günlerce işkence seslerine maruz kaldık. Yan odamızda insanları öldürdüler. Ama bize kimse dokunmadı. Yok sen sorma. Hayır. Gerçekten. Ben iyiyim. Biz iyiyiz mi ki iyi? Bak sen orada adam deliden alırken gördüler bizi. Haberleri var, gelmeleri an meselesi. Kemal buradan gitmemiz lazım. Radyoyu ne yapacağız? Ha. Otur. Ha. Şimdi kanalları Bayrak Radyosu'nu bulana kadar çevir. Tamam. Bayrak Radyosu ne? Anlatırım. Radyodan bize nereye gideceğimizi söyleyecekler. Tamam. Bak yavrum. Ben beni tembihledim. Bize yardım gönderme durumları olursa radyodan şifreli anons geçecekler. Sadece benim anlayabileceğim bir şifre. O bize yardımın nereye geleceğini söyleyecek. Tamam. Her yerde fotoğraflarımız asılı. Yaktılar, yıktılar her yeri. İnsanlar ihbarı zorluyorlar Kemal. Nasıl geçeceğiz sınırı? Geçmeyeceğiz zaten. E nasıl çıkacağız burada? Onların beklemediği yere gideceğiz. Nereye? Erenköy. Ne? Lefkoşa burada. Erenköy ta burada. Tamam da orada her yer onların zaten. Ama orada bizi aramıyorlar. Aralarında kamufle olup Erenköy'e kadar varabiliriz. Orada ne yapacağız peki? Sizi Türkiye'ye kaçırır. Kemal Allah aşkına. Dinle beni. Erenköy adanın Türkiye'ye açılan tek kolu. Türkiye Anamur'dan oraya silah yolluyor. Mücahit yolluyor bereketçilerle. Sen bütün bunları nereden biliyorsun? Babam. Mücahitmiş. Yok artık. TMT'nin kurucu takımındanmış. Türkiye'den yollanan ilk silahları bereketçilerle Anamur'dan Erenköy'e taşıtmış yıllarca. Erenköy'den balıkçılar, süngerciler gelirdi arada kasabaya hatırlar mısın? Hı hı. Babam sofra kurar, yatıya buyur ederdi. Asım abiler, o Bereketçiymiş işte. Ona ulaşacağız. Onun teknesiyle sizi Anamur'a göndereceğim. Olmaz. Ben sizi bir daha bırakmam. Ben minibü bırakmam Kemal olmaz. Olacak. Sizi göndereceğim sonra da annemleri. Sen ne yapacaksın? Savaşacağım. Kemal ben bir daha senden ayrılmam. Bu son olacak. Şimdi canımızı Erenköy'e atmamız gerekiyor. Hadi. Bayrak, bayrak, bayrak. Türk mücahitini seçelim. Kemal, yayın başladı gel. Bayrak, gel, çok. Bayrak, bayrak. Türk mücahidinin sesi. Türk kantonlarına yine EOKA saldırıları başladı. Limasol Türk bölgesinde kanlı baskın haberleri alınmakta. Durmayacaklar. Baf Durmayacaklar. Da, EOKA milisleri... Kemal söyledi daha bunları iyi günlerimiz başladı. diye. Daha kötüsü ne olacak? Kemal'e nasıl söyleyeceğiz buluşma yerine? Ha? Hiç Bunlar anlaşan... dinliyor bayrak radyosunu. Şifre olduğunu anlamamalı lazım. Çevirmeye başladılar. Yolları kesilen araçlardan alıkonulan Türklerin esir tutulduğu havadisleri gelmekte. Evet, şimdi de kaçırılan Türk esirlerle ilgili bir şahit yayınımıza iştirak edecek. Mikrofonlar onunla. Biz yeşil hattın şimdiki Rum tarafında kalan kısmında otururduk. Pembe mi o? Pembe. Yeğenimle yengem esir düşmüştü. Tamam mı? Abim de onları kurtarmak için yerlerini ararken... ...onu da yıkık tiyatronun önünden alıp götürdüler. Yıkık tiyatro? Oraya mı gidin diyor? Tekrarlayalım o halde hanımefendi. Lefkoşa'nın Rum tarafında kalan kısmından diyorum. Abimle buluşmaya giderken onu da yıkık tiyatronun önünden alıp götürdüler. Kemal, Müge, hadi gidelim, hadi. Durun, Bizi kimin alacağını daha söylemediler. Tamam, tamam. Siz nasıl kurtuldunuz peki? ...bir ambulans gördü. Avukatın elinden o kurtardı. Ambulans mı? Kızlar gelemez. Sen de gönderiyorlar. Kemal, Kemal hayır. Sen de olmaz. O kadın hain, o kadın hain. Ona güvendim. Beni aracın aldı. Kurtuluşum oldu. Güvenmek zorundayız. Kemal bak. Samsun onu kullanıyordu. Ben kulaklarımla duydum. Olmaz. Beynice'm bugüne kadar kimlere güvendik de... ...hüsrana uğradık. Artık hiçbir şey eskisi gibi değil. yengem, yenin, sizleri çok özledik. Burnumuzda tutuyorsunuz. Esirlerimize kavuştuğumuz gün bayramımız olacak. Evet. Bize mi diyor şiş. halam Eyle, çok özledik diye? diye. Bize diyor çiçeğin. Bayrak, bayrak, Çok az bayrak. kaldı kavuşmamıza. Türk sesi. Ben de onları çok özledim. Hadi gidelim yanlarda. Hadi kavuşalım.